İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Kafa topu ikide zor ve işte ilk gol. Havadan vuruş. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Şansını üst taraftan deniyor. Galip oyuncu oyunu soğuttu ve maçı bu skorla bitirmek istiyor. Yerden gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden yuvarladı. Tam yok böyle bir gol. Süper güçler hala maç üç bir. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi vurdu. Allah'ım bu nasıl savunma. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top geçirmiyor. Harika savunma. İşte gol. Topu görse bomba dersi. Bu top kullanıldı. Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi. Ceza sahasına doğru. Acaba oyuncular? Gol, gol, gol. Kale devası zamanında bir küçük kale. Havadan vurdu. Uyarı geliyor. Panter kesildi. Kale direğini akıllıca kullandı. Şansını kafayla denedi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Büyük kafa zamanı. Emniyete işte büyük kafa, top çift gol geliyor. Kaleye baktı ve şut bomba. Bakalım kimde patlıyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Her yer süper güç yağmuru başladı. Direkt son saniye gol. İşte son düdük. Süre
Trendyol efsane günlerde en efsane indirimleri nasıl bulursun? Hemen söyleyeyim. Fırsat ürünü etiketiyle büyük indirimleri, büyük fırsat ürünü etiketiyle çok büyük indirimleri, çılgın fırsat ürünü etiketiyle çok ama çok büyük indirimleri kolayca bulursun. Tüm ihtiyaçlarını efsane avantajlı fiyatlarla tamamlarsın. Trendyol uygulamasını indir, fırsat ürünü etiketli ürünleri keşfet.
bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kontrollü oynuyor. Top buz kesti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Rakibini bunalttı ve inanılmaz bir gol. Nefis kaleci yerini aldı. Ha, görünmez oldu. Yokken vurdu ve gol oldu. Topu direğin dibine. Gol, gol, gol. Güzel çıkardı. Büyük kafa süper gücü geldi. Harika bir maç çıkarıyor. Ve gol. Büyük kafayla hakem yaptı sandık ama buzu hızlı kıran topu kazanıcı. Buzu paramparça etti. Gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Topu doksana astı. Şansını üst taraftan deniyor. Top direği yaladı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Havadan vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Güzel bir maç izliyoruz. Direkt geçit. Gol geldi. Gol geldi. Kafayla şut. Mükemmel bir gol. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Trendyol efsane günlerde en efsane indirimleri nasıl bulursun? Hemen söyleyeyim. Fırsat ürünü etiketiyle büyük indirimleri
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Bakalım ilk top kimin olacak? Güzel şut. Maç golle başladı. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Topu direğin dibine kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafasıyla vurdu. Oradan golü var. Kale duvarı gibi. Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Buzlama basıldı. Buzdan seri tekme. Mükemmel bir kafa golü. Top bombaya döndü. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Maç şimdi üç iki. Çok zevkli bir maç oluyor. Tam doksana taktı. Yukarıdan gol peşin. Durum dört üç. Ceza sahasına doğru gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor ve skor beş dört. Bu fark kapanabilir. Kaleye baktı ve şut. Süper bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Direkt. Panter klon kaleci kullanıldı. Maçın son otuz saniyesi. Top kendi ağlarında. Havadan vuruş. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Sürekli doksanı görüyor. Kafa vuruşu geldi. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Büyük kafa kullandı. Beraberliği süper güçler mi bozacak? Bu top can yakıyor. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Buzladı. Artık son düdük bekleniyor. Ortada bu gol! Hakem maçı bitirdi. Bu
Trendyol efsane günlerde en efsane indirimleri nasıl bulursun? Hemen söyleyeyim. Fırsat ürünü etiketiyle büyük indirimleri
zorlu mücadele berabere bitti.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top orta sahaya indi ve ilk gol geldi. Havadan vuruş. Allah'ım gol! Ayağının içiyle vurdu. Akıl dolu bir vuruş. Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Ve top ağlarda. İyi kurtardı. Top havada dondu. Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Direkt. Bomba özel gücü kullanıldı. Aman Allah'ım gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yukarıdan gol peşinde. Şansı maç üç üç. Buz kesti. Buzlama gol gol. Buz buzu top alev. Maçı yarıladık. İyi vurdu. Harika kurtardı. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Havadan vuruş. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Sahaya ağları deldi. Süper güçler hala var. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bunu da kurtardı. Golü üstten arıyor. Ters yönle yönler kale küçüldü. Bu kaleye gol at. Klon geldi. İşler karıştı. Bu anlarda hakem yaptı sandık ama değil. Su buzu adeta küçük kale ve müthiş bir gol. Yerden bir şut. Maçta bu maç henüz bitmedi diyor. İşte gol. İşte gol. Yerden sert. Allah'ım gol. Aman Allah'ım gole bakın. Gol geliyor. Kale. Aman Allah'ım o nasıl bir gol. Harika. Havadan vurdu. Aman Allah'ım direği gör. doksan saniye sona erdi.
Trendyol efsane günlerde en efsane indirimleri nasıl bulursun? Hemen söyleyeyim. Fırsat ürünü etiketiyle büyük indirimleri, büyük fırsat ürünü etiketiyle çok büyük indirimleri, çılgın fırsat ürünü etiketiyle çok ama çok büyük indirimleri kolayca bulursun. Tüm ihtiyaçlarını efsane avantajlı fiyatlarla tamamlarsın. Trendyol uygulamasını indir, fırsat ürünü etiketli ürünleri keşfet.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.